Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Selahattin Bağlı, Küçük Menderes Havzası Koza Hareketi Derneği Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapmaktayım. Küçük Menderes Havzası Koza Hareketi Derneği Kiraz'dan başlayıp Torbalı'ya kadar Bayındır, Selçuk, e, Kiraz gibi e, vadiyi kapsayan bölgede çevre hareketini yönlendirmeye çalışan, bu konuda vatandaşı bilgilendiren bir çevre derneğidir. Derneğimiz son zamanlarda özellikle önümüzdeki günlerde çok e, radikal e, kararlar e, olabilecek şekilde çalışma yürütmek istemektedir. Önce bunları aşabilmek ve vatandaşı derneğimizi daha içli dışlı hale getirip çevre konusunda e, bilgi sahibi yapabilmek için on altı Şubat saat on dörtte Ödemiş e, Otogarüstü Nikah Salonu'nda sıfır atık ve iklim krizi konusunda İzmir Çevre Mühendisleri Odası e, Helil Kınay ve diğer bir tane de katılıcım, e, katılımcı ile e, iklim krizinin bölgemizdeki olumsuz sonuçları ve gelecekte olabilecek sonuçlarını aynı zamanda Türkiye genelinde uygulanmakta olan sıfır atık projesinin de bölgemizde ve okullarda aynı zamanda çevremizde uygulanabilmesi için bu konuya gündeme getirmek, tartışmak ve uygulama sonuçlarını da e, irdelemek üzere böyle bir toplantıyı biz e, organize ettik. Fakat e, bunun yanı sıra e, öğrendik ki yirmi sekiz Ocak e, tarihli yazıda çok yakın bir bölgemizde Gerçekli e, köyünde, bizim Gerçekli köyünde bin hektarlık bir e, arazide diye bir maden firmasının bu bölgede e, feldispat kırma eleme tesisi için müracaat ettiği ruhsat için aynı zamanda da ayın e, on yedisinde ÇED sürecinin başladığını e, bilgi almış durumdayız. İsimli firmanın normal olarak feldispat işlemek için kırma eleme tesisi e, kuracağı ifade edilmekte yazıda. bir milyon ton değerinde bir üretim kapasitesine sahip bu işletmenin şöyle bir hesap yaptığımızda Günlük ortalama yüz yirmi kamyon, yirmişer tonluk kamyonların bu bölgeden atık, yani e, malzemeyi, çıkarılan malzemeyi bir başka yere taşıması, aynı zamanda yüz yirmi kamyon çarpı yirmi ton yaptığınız zaman e, yüz yirmi bin ton, on iki bin ton yapıyor günlük ortalama. on iki bin tonluk bir e, üretimle çalışma sahasında hem çalışma yönteminin e, yeraltı patlayıcılara, yani dinamitlerle bu madenin e, işlenebilir olması, makinaların çalışma esnasında ve kırma eleme bölümünün sürekli çalışması esnasında günlük ortalama yüz altmış kilogram sekiz saatlik bir süreç içerisinde toz ürettiğini rakamsal olarak e, kendi firmaların e, beyanatları. yüz altmış kilogram günlük toz yirmi dört saat içerisinde, şayet yirmi dört saat çalıştığını, yani tam kapasiteyle çalıştığını düşünürsek ortalama beş yüz kilogramlık toz demek. Bu toz çevremizdeki tüm zirai ürünlerin, yani tarımsal e, domates, patlıcan, salatalık, aynı zamanda hayvanlar için e, kullandığımız sılajlık mısırların, e, meyve ağaçlarının, eriklerin, zeytinlerin, yemişlerin o bölgede tamamen harap olması anlamına gelmekte. Bu nasıl oluyor? Nasıl süreç içerisinde zaman zaman bizlerin yaşadığı, yani T R T'nin veya meteorolojinin işte Kuzey Afrika'dan memleketimize toz geleceği ifadesi kullanıyor ve bu belli bir zaman sonra içerisinde arabalarımızın üzerine ve tarlalarımıza kırmızı çamur yağıyorsa, günlük beş yüz kilogram tozun da aynı anlamda yakın çevre içerisinde, yani Gerçekli, Bucak, Birgi, Ödemiş, Bademli, Kiraz, Bayındır gibi yerlere de sürekli tozla tarımsal ürünlerin çiçeklenme döneminde meraların da e, tamamen e, toz nedeniyle hayvanlar tarafından otlatılamaz hale gelmesi anlamına gelmekte. Yeraltı sularının da dinamitle patlatıcı işletme kabiliyeti dinamitle olacağı için yeraltı sularının da yer değişikliği nedeniyle, yani basınçtan dolayı gerek köyün içme suyu gerekse e, tarla sulamalarındaki meydana gelebilecek olan yeraltı kaynaklarının yer değiştirmesi sonucunda e, normal şartlarda kuraklıkla mücadele eden vatandaşımızın daha sonra bu e, ocağın devreye girmesiyle tamamen susuz kalacağını bizler e, söylemekteyiz.
Bu aynı zamanda <clears throat> o bölgedeki günlük yüz yirmi kamyonun ister e, Gerçekli'de isterse e, Kışla köyünden olsun yirmi ton normal kapasiteli bir kamyonun artı on beş tonda boş olarak otuz beş tonluk bir e, yolculuk esnasında kamyonların hem çevreye ses rahatsızlığı verebileceği gibi yolların da ağır tonaj olarak bozulması ve trafiklerin tamamen olumsuz anlamına gelmektedir. Ee, aynı şekilde Kaymakçı, Suludere ve Kurudere'de de e, isimli firmanın ayın on yedisinde saat on dörtte Kaymakçı Belediye Kahvesi'nde ÇED değerlendirme toplantısı var. Bütün Ödemiş halkının bu ÇED değerlendirme toplantısına karşı çıkmasını, KOZADER'le beraber karşı çıkmasını diliyorum. Ee, bunun yanı sıra e, e, dernek olarak geçen e, Eylül ayı içerisinde Çamyayla'da yapılan e, mermer ve taş ocağı işletmesinin derneğimiz itirazı üzerine ve yapılan çalışmalar üzerine bakanlık tarafından tamamen iptal edildiği e, Sayın e, Çamyayla köylüsüne, Ödemiş halkına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu konuda çevrecilerin bir başarısı olarak değerlendiriyoruz. Bakanlık yazısı elimize ulaşmış durumda. Aynı şeyin e, Gerçekli ve Kaymakçı için de gerçekleşmesini diliyorum.